Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta bir sohbet muhabbet tarzı video çekeceğim. Bu arada kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Normalde biliyorsunuz Polygon'da çekerdim bu sohbet videolarını. Sonra adam güzel vurdu. Sonra dedim ki niye DM'de çekmiyorum? Bu arada oynadığım için bazen durabilirim. Bu arada kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoda beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bugünkü konu başlığımız şey olacak. Bu aralar çok fazla Ranked oynuyorum. Normalde çalıştığım için bu arada işe de başladım. Staj yapıyorum. Biliyorsunuz belki bilmeyenler vardır. Yazılım bölümü okuyorum. Yazılım bölümü okuduğum için de zorunlu stajım vardı. Zorunlu stajım başladı. Bir ay yapacağım. Uzatma şansım olursa uzatacağım. Olmazsa da artık evdeyim. Bir ay boyunca stajda olacağım. O yüzden videolar birazcık aksayabilir. Kusura bakmayın. Şimdi gelelim konumuza. Konumuz şu. Oha lan, B'den vurdu. Konumuz şu. Valorant'ta çok fazla ben troll gelmeye başladığını düşünüyorum. Çok fazla toksik insan var. Çok fazla boosted insan var. Bunun karşısına geçmek için çalışıyorlar. Eyvallah ama yani ben daha hiç etkisini görmedim. Ban süreleri arttırılacak dendi. Toksik insanların süresiz uzatılacak dendi. Yani süresi uzatıldı mı uzatılmadı bilmiyorum. Yani ban bayağıdır yemediğim için ne oldu bilmiyorum. Büyük ihtimal uzamıştır. Çünkü yalan haber yapmazlar. Hadi uzadı diyelim. Boosted'lara karşı hiçbir şey yapamıyorsun. Yani hesap satışına karşı bir durdurma falan yapamıyorsun. O yüzden çok fazla boosted da geliyor. Benim elomu zaten biliyorsunuz. Ben Immortal Elo'dayım. Immortal Elo'da böyle oluyorsa diğer Elo'larda nasıl oluyor bilmiyorum. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendi görüşlerinizi bu arada belirtin. Belki bana hak vermeyebilirsiniz. Abi sadece senin Elo'da öyle diyebilirsiniz. Tüm yorumları okuyorum zaten. Onun dışında oyun artık ne bileyim eskisi kadar zevk vermeye başlamadı bana. Bir beta'daki ya da o eski heyecan ne bileyim. Zaten her iki ayda bir Valorant pointlere zam geliyor, VP'lere. O da çok can sıkıyor. Yani eskiden bir set almak mümkündü. Şimdi artık 1100 lira civarı bir şey oldu yani. El yazık günah. Zengin olan insanlar alır da. Tabii şimdi ülkenin ekonomisine de falan girmemek lazım. Sonuçta kanalın içeriği o değil. Zammı da keyfinden yapmıyorlar. Türk lirası değer kaybettiği için zam geliyor da. Yani adamlar da haklı, ne yapsın? Türk lirası değer kaybettiği sürece zam gelmeye devam edecek. Kendinizi yurt dışına atabiliyorsanız arkadaşlar mutlaka atın, kurtarın kendinizi. Yoksa Yoksa devamını söylemeyeyim. Anlatmaya gerek yok zaten, görüyorsunuz. <laughs> Onun dışında Valorant'a bence yeni oyun modları getirecekler bu arada. Biliyorsunuz öyle takımlı DM diye. Team Deathmatch. Bir onu bekliyorum. Belki oğlum yanlışlıkla zıplıyorum. Bu arada benim zıplama tuşum mouse atılı. Şuradan adam geliyor. Ah. Zıplama tuşu mouse atılı olduğu için ben yaparken bazen sıkayım derken iyi, aim'im çok kötü. Bu arada bir haftadır falan işe başladığım için Valorant oynayamıyorum, ondan dolayı aim'im birazcık kötü. Ondan önce zaten bir hafta önce de full ranked atıyordum. Dedim içerik bulamıyorum çünkü çok yoğun oluyorum. <clears throat> Saatlerimi de anlatayım. Sabah 5'te kalkıyorum. 5.45'te servis geliyor. İşte evden hazırlanıp çıkmam 10 dakikalık yürüme mesafesinde servis önümden geçiyor. İstanbul'un bir ucundan diğer ucuna gidiyorum. O yüzden 2,5 saat falan sürüyor yol serviste. O yüzden iş başı mesaim 8'de başlıyor. Mesaim değil, iş başım 8'de başlıyor. 5'te kalkıyorum işte. Akşam da 6-7 gibi evde oluyorum. 6.30-7 arası. Trafik durumuna bağlı. İstanbul trafiğini malum biliyorsunuz. Çok can sıkıcı. Şehir dışının da öyle bir avantajı var. Çok trafik olmuyor İstanbul'unki kadar. İstanbul zaten trafiğiyle meşhurdur. İşte 6.30-7 gibi evde oluyorum. Zaten akşam 10'da uyuyorum. 2-3 saatlik vaktim kalıyor. Onda da dışarıya arkadaşlarımla çıkıyorum genellikle. Sosyal hayatta olunca tabii. <clears throat> Bilgisayara çok vakit kalmıyor. Ama yapacak bir şey yok. Okumam gerekiyor. Bildiğiniz üzere her şey oyun ya da video çekmek değil ya da mesleğim de YouTuber'lık değil. Keşke YouTube'dan güzel kazanacak kadar hak ettiğim değeri görsem de ana mesleğim olsa ama yapacak bir şey yok. Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye şartları böyle. Belki bir gün videolarım patlar, belki patlamaz. Ama bu işi zevkle, aşkla 3 yıldır olduğu gibi yapmaya devam edeceğim. Yani işim olduğunda da gerekirse haftada bir video atarım ama yine videosuz sizi bırakmam. O yüzden bu konuda içiniz rahat olsun. Sizin bu arada yazınız nasıl gidiyor? Ya da istediğiniz ranka ulaşabildiniz mi?
Ama ben Twitch'te yayın açsam güzel sohbet ederim chatte ya. Şu an YouTube'u birazcık Twitch gibi <laughs> kullanıyorum ama böyle de güzel. Hem konuşup, bu arada böyle çok konuşarak genellikle oyun oynamam. Hem konuşup hem adam vurmak bir tık zormuş. Ya bari bir mermi kaçmasa. Zınk. Gelecek var mı? Gelecek. Zınk 36. Ya adam direkt burada. Hop, altında adam var. Ya bir dur ya, vurayım seni. Bak yine Sky. Zart. Ah. Birinci olamadık. Olsun be. Birinci kim? Phoenix. Ana, onu vursaymışım keşke. Vurdum. <laughs> Nasıl güzel denk geldi.
Bir öldürme kaldı.
Hayır. Ha iyi, tamam. Aa, Sky öldürdü. Birinci oldu. Şansa bak. Neyse arkadaşlar. Böyle bir sohbet muhabbet etmek için video çekmek istedim. Kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Daha çok böyle sohbetli videolar istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.